Bütün hepsini Ahmet Nur Çebi götürüyordu. Bütün Fulya davasını.
Ben hiç bir satırını bilmiyorum.
Hukuksal olarak da götürüyordu. Kendi demeçleri var o dönemde Beşiktaş bundan doksan yedi milyon dolar zarar gördü diye. Ben raporda yani söylenenlerden ben birebir dinlemedim ama Fulya davasına hiç bahsedilmiyor. Ahmet Nur Çebi'nin kendi ifadesiyle Beşiktaş doksan yedi milyon dolar zarara uğratılmıştır dedi. Ama o davayı da götüren bütün yönetim kurulu adına Ahmet Nur hiç e, bir, e, ben Fulya davasını görmedim. Ya bu Fulya davası niye yok abi bunu, bu raporun içinde?
Çok basit ya tabii Fulya davası.
Fulya davası niye yok abi bu işin içinde?
Hiç Fulya'da hiç kulübün zararı yok mu mesela?
Neden yok yani? Hiç kulübün zararı yok mu Fulya davasında? Ahmet Nur Çebi'nin kendi ifadesi var. doksan yedi milyon dolar kulüp zarara uğramıştır diye. Nerede abi Fulya davası? Niye bu raporun içinde yok? Neden yok?